İkinci konu başlığımız birinci dereceden tek bilinmeyenli denklemler. Neden önemlidir bu tek bilinmeyenli, birinci dereceden tek bilinmeyenli denklemler? Ohm kanunu, Ohm yasasını doğru şekilde kullanabilmek için, bu Ohm kanununu uygulayabilmek için ihtiyacımız var. Kirchhoff akım ve gerilim yasasının anlaşılmasında işimize yarar. Güç hesaplamalarında işimize yarayacak ve yine genel olarak tüm elektriksel büyüklüklerin hesaplanmasında gereklidir. Tek bilinmeyenli denklemler, denklemi oluşturan bilinmeyen değerlerine denklemin kökü, köklerin oluşturduğu kümeye ise denklemin çözüm kümesi diyoruz. Denklem şu sırayla çözülür. Burada sıralamaya çalıştım. 4 madde altında. Birincisi, bir eşitliğin iki tarafına aynı sayı eklenebilir ve her iki tarafından aynı sayı çıkarılabilir. Bir eşitliğin iki tarafı aynı sayıyla çarpılabilir veya iki tarafı sıfırdan farklı bir sayıyla bölünebilir. Eşitliğin diğer tarafına geçen terim işaret değiştirir. Biraz sonra örnek yapacağız hepsiyle ilgili. Son olarak ise bilinenler eşitliğin bir tarafına, bilinmeyenler ise eşitliğin diğer tarafında toplanır. Örneğin işte birinci dereceden bir denklem var burada. X bilinmeyendir. A ve B ise zaten sayı olduğunu varsayın. X ise bilinmeyen. Ax artı B eşit 0. Burada arkadaşlar x bilinmeyen ya. Ne yazdık biz burada? Bilinenleri eşitliğin bir tarafına alacak. Bilinmeyenleri diğer tarafına alacağız. Burada x'i yalnız bırakmak istiyorum. Nasıl yalnız bırakırım? Öncelikle b'yi şunu eşitliğin diğer tarafına aldım. Nasıl alıyoruz? Burada yazdık. Eşitliğin diğer tarafına geçen terim işaret değiştirir. Bakın. Dolayısıyla eksi b olarak ax eşittir eksi b. Şu b şuraya eksi b olarak geçti. Ve yine Burada AX eşit eksi B, x'i yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafını A'ya bölüyorum. Ne dedik? Şuradaki maddede de bir eşitliğin iki tarafı aynı sayıyla çarpılabilir veya bölünebilir aynı sayıya. İki tarafı da A'ya böldüğümüz zaman burası artık x yalnız kalmış olacak. X eşit eksi B bölü A. Şuradan bazı örnekleri birlikte yapalım. Daha sonra da yine elektriksel olarak nasıl karşımıza çıkabileceğine ilişkin örnekler yapacağım. X artı 4 eşittir 7. Ne dedik? Bilinmeyeni eşitliğin bir tarafında, diğerlerini diğer tarafına topluyoruz. Şu 4'ü artı 4'ü diğer tarafa atmak için ne yapıyoruz? İşaret değiştiriyor bu. Biraz önce söyledik. X eşittir 7 eksi 4. Dolayısıyla x eşittir 3. İkinci soru çok benzer. Çözmüyorum. Hani y eksi 5 eşit 3, y eşittir 3 artı 5, 8 olması lazım. Şu eksi 5 artı 5 olarak diğer tarafa geçer. Diğerinde ise bu kez 5a eşittir 65. Burada arkadaşlar a'yı bulacağız. A kaçtır? A'yı bulmak için bu kez eşitliğin her iki tarafını 5'e bölüyorum. Ki a'yı yalnız bırakayım. 5a'ydı. 5'e böldüm. A eşit 65'i 5'e böldüğümüzde hani hesap makinesi yapabilirsiniz. 13 çıkıyor. Dolayısıyla A 13. Burada bu tek bilinmeyeni aslında Ohm kanununa uyarlamak istedim. Örnek olarak. Şimdi Ohm kanununun çok kısa yine konu olmamasına rağmen anlatmam gerekiyor ki bu soruları yapabilelim. Dolayısıyla şimdi bildiğimiz gibi Ohm kanunu aslında elektriğin en temel kanunlarından bir tanesi. Biz bunu aslında üçgenle de anlatabiliriz. Vır üçgeni de diyoruz adına. Nereden oluşur? Voltaj eşittir akım çarpı dirençten. Tamam mı? Voltaj eşit akım çarpı direnç. Yani V voltu ifade ediyor burada. Voltajı. Şu akımı, R ise direnci. Şimdi kanunu durup anlatmam gerekiyor ki anlaşılsın. Örneğin siz Direnci bulmak istiyorsunuz. Voltaj ve akımı biliyorsunuz. Ne yapılır? Direncin üzerini kapatırsak üçgende V bölü I. Yani direncin üzerini kapatırsak direnç eşittir voltaj bölü akım. Veya akımı bulacaksak akımı kapatırız. Voltaj bölü direnç. Yani R eşittir voltaj bölü akım. Volt bölü amper. Evet, burada 3 tane formül çıktı. Yani bu üçgenden voltaj eşittir akımla direncin çarpımı. Direnci bilmiyorsak volt bölü amper, volt bölü akım. Direnci, özür dilerim. Burada aynısını yaptık. Ha, evet. Burada aynı şeyi tekrar ettik. Akımı yazacaktık. Akım eşit V bölü R. Tamam. Akım da eşittir V bölü R'ye. Şimdi bu bilgiyle tek bilinmeyenli denklem aslında, değil mi? Baktığımızda voltaj 10, akım 1. Dolayısıyla burada yazarsanız yerine, mesela buradaki formülden yazarsak 10 eşittir akım 1 çarpı R. Nasıl buluyoruz bunu? R her iki tarafı 1'e 1'e bölmeniz lazım. Yani aslında 10 olarak çıkar ama ikincisi belki daha iyi örnek olur. Burada voltu bize verdi. Yani eksi 63 eşittir. Buradan gidersek vırdan I yerine eksi 7 çarpı, neyse burada eksi yazdık ama onun sıkıntı olmaz. <clears throat> Oraya da değiniriz. Direnci soruyor. Direnci nasıl bulmamız lazım? Her iki tarafı eksi 7'ye bölmemiz lazım. Her iki tarafı eksi 7'ye bölersek şurası gidecek. R eşit eksi 63 bölü eksi 7, 2 eksi sayının, negatif sayının bölümü artı olur. 63'ü 7'ye bölersek 9 ohm çıkacak. Ha, burada tabii ben örnek olsun diye koydum ama dikkat etmemiz lazım. Bakın buranın konusu değil ama mikroamper, kilo ohm vermiş. Voltajı istiyor. Bunu volt olarak bulacağımızda veya kilovolt olarak bu örneğin mikroyu ya kiloampere çevirip bunu da kilo bırakacaksınız.
Ya da her ikisini bunu ampere, bunu ohm'a çevirip bunu direkt voltaja çevirmeniz lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Çevirimleri yapmamız lazım. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğim 1000 ile bölme, 1000 ile çarpma her basamakta oldukça aslında önemli. Mesela bu D'yi yapacak olursak aslında içinde iki şeyi de barındırır. Eksi 5 milivolt, 5 mikroamper ve direnci soruyor. Burada ikisini de mili veya ikisini de mikro yapmam lazım. Veya volt veya ampere çevirmem lazım. Ben mikroyu örneğin şurada yazıyorum. Voltaj eşittir eksi 5 milivolt. Bunu bıraktım. Akımı eksi 5 mikroamperden miliampere çevirmem lazım. Nasıl çeviriyoruz? Mikrodan miliye. Bir basamak yukarı demektir. Bir basamak yukarı olduğunda 1000'e böleceğiz. Yani eksi 5 böl 1000. Nasıl bölerdik? 3 basamak, 3 basamak sola gideceğiz. 1, 2, 3. Yani şurada 0,005 miliamper. Şimdi ne oldu elimizde arkadaşlar? Eksi 5 milivolt eşittir 0 nokta, özür dilerim, miliamper yaptık. Milivoltu bıraktık zaten. Miliamper yaptık. Eksi 5, eksi 5 mikroamper eksi 0.005 miliampere eşit. Şimdi yapabilirsiniz artık işlemi. Voltaj eksi 5, akım 0,005 çarpı direnç. Şurada tek bilinmeyenli bir denklem var değil mi? R'yi bulacağız. Nasıl bulacağız? Her iki tarafı 0 virgül eksidir bu da. 0,05'e böleceğiz. Burası gider. R eşittir. Bu da artıdır artık. 5 bölü 5 bölü 1000. Aslında burası 1000 ohm. Yani ya da 1 kilo ohm yapacak.
0,05'i 5,1000 diye yazdım. Rahat çözebilmek için. Sonra zaten biraz önce bölmede göstermiştim. Kesirlerde bölme işlemi 5 bölü 5 bölü 1000. 5'ler sadeleşir orada. Ters çeviririz. Şöyle olur. 5 çarpı 1000 bölü 5 1000 olarak çıkar. Evet, bu şekilde yani yapıyoruz. 1000 ohm olur cevap. Burada da yine güzel bir soru. Bizim sınavda da çıkan tarzda sorulardan birisi aslında. Bunu matematiksel olarak nasıl işimize yarayacağını göreceğiz. Bu bilgiyi vereyim bu soruyu çözebilmek için. Eşit büyüklükte çok sayıda direnç paralel olarak bağlanırsa eşdeğer direnç bu dirençlerden bir tanesinin direnç sayısına bölünmesiyle hesaplanır. Yani diyelim 100 tane 100 tane 10 ohmluk direncin var. 10 ohm. Ne olacak? 10 bölü 100. Ne? Direnç sayısıdır. Kaç tane direnç bağladın? 100 tane 10 ohmluk direnci bağladıysan paralel, N yerine 100 yazacaksın. R yerine de dirençlerin değerini, yani 10 ise dirençlerin hepsi 10, 100 ise 100. Bu şekilde eşdeğer direnci hesaplayabiliriz. Ama bu formül sadece aynı dirençlerin paralel bağlanmasında geçerlidir. Yani farklı bir tane bile direnç olursa bunu bu şekilde kullanamayız tabii ki. Neyse, bizim konumuz yine bu değil. Aslında konumuz buradaki matematiksel işlemi. Kaç adet 10 ohmluk direnci paralel bağlarsak eşdeğer direnç 0,1 olur. Aslında yine matematik olarak buna baktığımızda sınavda çıkabilecek tarzda bir soru ve bu bilgiyi bildiğimizde gerisi matematik. Matematiği yanlış uyguladığımızda ise cevabı yanlış bulmamız bir hayli muhtemel. Şimdi ben buraya bu formülü yazıyorum. Bunun verildiğini varsayın lütfen. Yani bu benim buradaki amacım teknik bilgiyi şey yapmak değil ama bu formülü bunu uygulayalım. Kaç tane 10 ohmluk direnci paralel bağlarsak eşdeğer direnç 0,1 olur. Yani eşdeğer yerine 0,1 yazıyorum. Çünkü 0,1 olacak olmasını istiyorum. Dirençler 10 ohmmuş. Her biri 10 ohm. Dolayısıyla direnç R yerine 10, aşağıya da N. Şimdi bu denklemi nasıl çözeceğiz? Bir denklem var. Neyi bulmam lazım? Kaç tane 10 ohmluk direnci paralel bağlarsam 0,1 edecek. Bu denklemi bize verdiler ve bu formülü düşünelim. Ve biz bu denklemi yazdık.
Şurada çarpıyoruz her iki tarafı. N çarpı 0.1, 0,1 N eşittir 10'a. Buradan nasıl çözüyoruz bu denklemi? Her iki tarafı şurada bilinmeyeni yalnız bırakmam lazım. Bilinmeyeni yalnız bırakmak için her iki tarafı 0,1'e bölüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla N eşittir 10 bölü 0.1. Şöyle yapabilirsiniz. 0.1'i nasıl yazarız? 0.1 eşittir 1 bölü 10'a. Dolayısıyla 1 bölü 10 dersek 10 çarpı 10 bölü 1 100'e eşit. Dolayısıyla 100 tane çıktı cevap. Yani 100 tane 10 ohmluk direnci paralel bağlarsak 0,1 ohm elde edecekmişiz. Tamam mı? Şu formülü yerine koydum. N'yi bulmak için 0,1 N eşittir 10'a. Daha sonra her iki tarafı 0,1'e böldüm ki bilinmeyeni yani N harfini yalnız bırakalım orada. Evet. Şurada çok sayıda örnek var. Bir tane daha yapayım. Ohm kanunu ve burayı geçeyim. Biraz önce Ohm kanunu vermiştik. Burada akımı bulmamızı istiyor. Teknik bilgi içereceği için denklemi ben yazayım. Sadece görmüş olun ki yani denklem, bir bilinmeyeni denklemler sonuçta işin formülünü bilsek de eğer çözemezsek matematiğini doğru cevabı bulamayız ve test sorulardaki bizim sınavlarımızda da test var. İlk bölüm test. Yanlış yaparsınız. Ben burada denklemi birinci yani bu devre sorusundaki denklemi ben yazıyorum. Hani yine Ohm kanununu kullanıyoruz. 20 eşittir. Akımı istiyor. Akımı bilmiyoruz. Akım çarpı seri bağlı dirençler. Seri bağlı dirençte topluyoruz dirençleri eşdeğeri bulmak için. Hani bunu bilgi olarak 2 artı 3 artı 5 10 ediyor. 10. Şimdi burada gördüğünüz gibi yine bir bilinmeyenli bir denklem var değil mi? I'yı bulmam lazım. Akımı. Nasıl buluyoruz? Her iki tarafı burada bilinmeyeni yani I'yı yalnız bırakmam lazım. 10'a bölüyoruz. I eşit 2 amper. Dolayısıyla cevap B olur bu soruda. Diğeri de bunun benzeridir arkadaşlar. Geçiyorum. Siz bunu çözebilirsiniz daha sonra ders notlarından. Burada tabii yine çok sayıda örnek var. Bir bilinmeyenli birinci derece denklemlerle ilgili 3x artı 1 bölü 10 Şurada önce 1'i şuraya aldık. 3x eşittir 10 eksi 1 9. Daha sonra x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman x eşit 9 bölü 3 eşittir 3. Bunda da yani ikinci soruda da 10x eksi 8 eşittir 70. X'i bulmamız lazım bilinmeyeni. Eksi 8'i diğer tarafa artı 8 olarak atıyorum. Ne olur? 10x eşittir 78 olur. 78'i 10'a böldüğümüzde ne olur? Bir basamak sağa, sola kayıyoruz değil mi? 10'a bölmek demek bir basamak sayıyı sola kaydırmak. Yani burada 78 bölü 10 olur. Bir basamak sağa kaydırdığınızda 7,8. Şuradan bir basamak sola, özür dilerim sağa diyorum. Sola. Bölme ise sola kaydırıyoruz. Sayı küçülecek bölme ise, çarpma ise zaten büyüyecek. Evet, burada biraz daha tabii şey, yine zaten sadece bir bilinmeyen var. Ama taraf tarafa topluyoruz. 3x eksi 2x eksi 5x desem şurada eksi 2x. 4'ü diğer tarafa atıyorum. Bilinmeyenleri bir tarafa topladım. Bilinmeyenli yani x tarafını, diğer sabit sayıları eşitliğin diğer tarafına. 20 eksi 4, 4'ü işareti değişerek diğer tarafa atıyoruz. 16. Şimdi x'i yalnız bırakmamız lazım. Her iki tarafı eksi 2'ye böldüğümüzde x eşit bir pozitif sayıyı negatif sayıya bölersek negatif sayı çıkar. Eksi 8. Hani iki pozitif sayıyı birbirine böldüğümüzde pozitif. Bir pozitif bir negatif sayıyı birbirine böldüğümüzde fark etmez. Bir tanesi bile negatifse negatif olur. İki negatif sayıyı birbirine böldüğümüzde ise pozitif çıkar. Burada bir bilgi olarak verelim. Evet. Bunları geçiyorum. Yeterince şey çözdük. Çözebilirsiniz. Hepsi bir bilinmeyenli denklemler. Tabii bunlar önemli. Yani payda eşitleyerek yapmamız gerekiyor. Bir tane de böyle çözeyim ve öyle bitireyim burayı. Son olarak ve son bölüme geçelim. Biraz uzun gitti aslında. Arkadaşlar payda eşitlememiz lazım şurada. Gerek yok aslında, özür dilerim. Şu biri diğer tarafa attığımızda y bölü 5 eşittir şu 41. 40 olacak. 41 eksi 1. Şuradan y eşit 5 çarpı 40 eşittir 200.
Payda eşitlemeli. Şu soru bu da yok. Payda yani burada eşitleyebiliriz. Şunu göstereyim. 17. soru olarak görünen soruyu çözeyim. Ve ardından buraya geçelim. 2x eksi 3 bölü 4 eşittir x artı 1 bölü 3. Burada x'i bulurken bilinmeyeni şu paydaları, çünkü kesirli ifade var burada. Gördüğünüz gibi farklı. Her iki tarafta paydayı eşitlememiz lazım birbirine. 12'de eşitleyeceğimizi düşünürsek bunu 3 ile bunu 4 ile çarpıyorum ki paydaları eşitleyeyim. Bunu o şekilde çözmek istedim. 3 çarpı 2x 6x, 3 çarpı eksi 3 eksi 9, 4 çarpı x 4x artı 4. Payda artık her iki tarafta şey olduğu için gitti. Paydayı yazmamız artık burada gerek yok. Taraf tarafa alıyorum. 4x'i bu tarafa, eksi 9'u şu tarafa aldığımızda 6x eksi 4x eşittir 4 artı 9'a, 2x eşittir 13'e. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x 13 bölü 2 olacak. Bu denklemi 13 bölü 2 sağlıyormuş. Evet. Burada çok sayıda örnek var. Evet. Bu bir bilinmeyeni denklem de bitti.